Sevgili dostlar, bugün Expo alanındayız. Böyle buraları bir ziyaret etme şansına eriştim. Şurada gördüğünüz dünyanın en büyük mozaiği. Guinness Rekorlar kitabına girdi bu mozaik. Şöyle daha yakın çekim gösterebilirsem. Şöyle sizleri gezdireyim. Çok geniş bir alan üzerine kurulu burası. O yüzden ancak bu şekilde görüntü alabiliyorum. Şurada bakın, çadır deprem dolayısıyla insanlar burada çadırlarda kalıyor. Genelde tekrar yemek ve çamaşırhane. Böyle gezdiğimiz zaman şurada bir göl var. Şurası amfiteyatro. Sosyal alanı. Geniş açıda da göstereyim sizlere. Çok büyük bir alan. Gezmekle yani bitiremiyorsunuz. Şurada şöyle çocuk oyun alanları var. Bakın şöyle yaş pasta şeklinde bir ev yapmışlar. Uçuş deneyim atölyesi diye şu uçağın olduğu yer. Sonra şurada trambolinlerin olduğu bir alan var. Bu şekilde değerli dostlar. Şurası depremin ilk gününden beri Expo iki bin yirmi üç Hatay yazan yer. Depremin ilk gününden beri yardım koordinasyonu olarak bütün yardımlar vesaire oradan dağıtıldı. Aşağıda da görüyorsunuz, şu karşıda Mersin çadır kent var. Hemen şu arkada bir konteyner kent var. Çevrede çok fazla konteyner kent var. Şurada bir konteyner kent var. Şu bölgenin aşağıda da hemen şu gördüğünüz evlerin arkasında da bir konteyner kent var. O çukurda kalıyor, buradan gözükmüyor. Bu şekilde arkadaşlar. Etrafı. Şöyle arka tarafı da sizlere göstereyim.
Gördüğünüz gibi. Tabi depremde buralar da çok zarar gördü bakın. Hep çatlaklıkları görüyorsunuz. Fay çatlaklıkları. Özellikle şurada bir alan var. Şu ileride böyle metal geniş böyle büyük bir çadır gibi, onun altında yine bir mozaik türünde yere yapılmış bir eser var. Onun ortasından çok büyük bir çatlak girmiş. Bu çevre düzenleme yavaş yavaş toparlamaya çalışıyor buraları. Yıkılan, hasar gören yerler var. Ufak da olsa. Şurada mesela bakın taşlar hep yıkılmış, duvarlar. Burada çok sayıda insan kalıyor şu anda. Burada çadırlar bayağı yoğun şu bölgelerde. Expo Hatay. Gördüğünüz depremden sonra bu şekilde dostlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.